Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Battle for Middle-earth 2'nin Rise of the Witch King modunun kurulumuyla karşınızdayım. Lafı çok da uzatmadan direkt kurulum videomuza geçelim. Öncelikle böyle bir RAR dosyamız olacak. Hatta önceden şunu da söyleyeyim. Bu dosyalara Discord sunucumuzdan ulaşabilirsiniz. Onun da linkini videonun açıklama kısmına koyacağım. Dediğim gibi böyle bir RAR dosyamız var. İçine de böyle bir dosya. Bunu kapatalım. Ben bunu direkt videodan önce şuraya çıkarttım. Ve böyle bir dosya oluşturdum. Bunu direkt açıyoruz ve Autorun'a basıp çalıştırıyoruz. Dosyamız geldi, yine İngilizceyi seçiyoruz. Next diyoruz. Tamam diyoruz. Ve install'a basıyoruz. Bunu da yes dedik. Evet, yine bir DVD-ROM aktifleştirme şeyimiz açıldı. Bölümümüz. Buradan hemen CDK üreticiye tıklıyoruz. Buradan bunu çalıştırıyoruz. Şu müziği bir kapatalım. Buradan oyunumuzu bulacağız. The Battle for Middle-earth 2 Rise of the Witch King. Evet. Buradan yeni CDK'ler yap birkaç kere basıyoruz. Ve çıkanları hızlıca buraya ekliyorum. Sonra bunu exit diyoruz. Buradan da next'e basıyorum. Ve yine bize bir nereye kuracağımıza dair bir soru soruyor. Buradan ben F diskine önceden ayarlamış olduğum klasörün içine yerleştireceğim. Ve next diyorum. Next diyorum. Register later dedim. Ve kurulumumuz başladı. Evet, bekliyoruz. Evet diyoruz. Ve quit. Bunu arkaya alalım. Evet, oyunumuz geldi. Bunu çalıştırıyoruz lakin oyun açılmayacak. Yine DVD-ROM hatası verecek. Bunun için de yapmamız gereken bir tane daha dosyayı açalım. Şöyle. Bunu da böyle getiriyoruz. Hemen oyunun kurulu olduğu yeri açıyorum. Bura. Buradan da Game Data oyunun içerisine kopyalayıp yapıştırıyoruz. Ve değiştir diyoruz. Şimdi tekrar deneyelim. Evet. Şu an oyunumuz açılıyor.
<clears throat> Hızlıca geçelim sinematiğe. Oyunumuz açılıyor. Lakin çözünürlük çok kötü. Bunu da hemen şöyle düzelttireceğim. Aynı zamanda da bazen yine bu game data atmanıza rağmen bazı bilgisayarlarda oyun açılmıyor. Onu da nedenini hemen hızlıca şöyle çözebiliyoruz. Bir geri daha diyelim. Burada bir options aynı dosyası var. Bunu AppData'ya geliyoruz. Roaming diyoruz ve buradan Rise of the Witch King seçiyoruz. Ve buradaki options aynıya bunu kopyalayıp yapıştırıyoruz. Ve kendi monitörümüzün çözünürlüğünü buraya giriyoruz. Benimki 1600'e 900 olduğu için öyle olarak değiştiriyorum. Kaydet diyorum. Yine buralar arka plan alıp oyunu tekrar açıyorum. Ve oyunumuz bizim kendi ayarladığımız çözünürlükte daha göze rahat bir şekilde, hissedilebilir bir şekilde açılacak. Zaten yazıların çözünürlüğünden de anlayabilirsiniz. Evet, güzel bir şekilde oyunumuz da açıldı. Bir de şöyle bir problem oluyor bazı bilgisayarlarda, hatta genelinde. BFM2 olmadan Rise of the Witch King açılmaz, hatta kurulamaz. Bir de oyunun kesinlikle 1.06 sürümünde oynanması gerekiyor. Eğer 1.9'a çekersek veya 1.0'a çekersek oyun hata verme riski var. Aynen öyle. Game crash veriyor. Hatta direkt 1.0 şeyinde de deneyelim. Şöyle. Evet, oyun gördüğünüz gibi crash veriyor. Bunda tek çözümü oyunu 1.06 sürümünde oynamanız olacaktır. Buna bastığınızda oyun çok rahat bir şekilde açılacaktır. Evet, oyunumuz 1.06'ya sürümüne değiştirdiğimiz zaman çok rahat bir şekilde açılıyor. Tekrardan hızlıca sinematimize geçelim. Ve quit diyelim. Videonun geri kalan kısmında da, hatta şu oyunumuzu şöyle şu kenara alalım. Şimdi geri kalan kısımda da oyunun sürümünü yükseltmeyi göstereceğim. Bu dosya dediğim gibi yine Discord'dan bulabilirsiniz. Hızlıca bunu da çalıştıralım.
Buna evet diyoruz. Buna da next, next, next ve zaten otomatik oyunun kurulu olduğu alanı kendisi buluyor ve install dediğimizde de oyunun sürümünü yani Rise of the Witch King'in sürümünü 2.02'ye çekiyor. Evet, güncellememizi de update'imizi de yaptık. Bunu tıklıyoruz ve finish diyoruz. Ve bir patch switcher açılıyor. Bu da yine BFM'de olan gibi sürümde oynama yapmamıza yarıyor. Bunu da açtığımız zaman önümüze böyle bir ekran geliyor ve oyunun sürümünü buradan değiştirebiliyoruz. Tekrardan söylemiş olayım. Bu dosya, iki dosyayı da Discord sunucumuzdan bulabilirsiniz. Onun da linkini YouTube'daki açıklama kısmına koyacağım. Umarım işinize yarayan bir kurulum videosu olmuştur. Ve görüşmek üzere. Hepinize bay bay.